Kaç yaşındasınız? Kendinizi hangi kuşağa ait görüyorsunuz? Kuşaklar gerçekten de var mı?
Kendimi aslında evet o kuşakta hissediyorum.
Olgunluk meselesine gelince özellikle ya bunun kuşakla çok alakası olduğunu düşünmüyorum.
Ben Z kuşağındanım ve kendimi Z kuşağından hissediyorum.
X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı bu tamamen uydurma bir şeydir. Safsatadır.
Teknoloji onların her şeyi ve teknoloji eşittir hız. Hız hayatlarının bir parçası, onlar da hızın bir parçası.
7 milyon genç 2023'te ilk defa oy kullanacak. Ortak ruhi şekillenmesini bilmezse bir siyasi parti ve buna göre politikalar geliştirmezse gitti 7 milyon.
Sabah 9'da başladığınız, akşam 6'ya kadar çalıştığınız bir iş hayatı onlara anlamsız geliyor. Esnekliğin peşindeler.
Fakat bu onları daha az çalışkan ya da yaratıcı yapmıyor aslında.
Daha özgür, daha hızlılar. Teknolojinin kucağında doğdular. Sokak oyunlarını pek bilmiyorlar. Herkes onları konuşuyor. Z kuşağı. Bu kuşağın sınırlarının keskin çiziklerle olduğunu savunan da var, genelleme yapmak imkansız diyen de. Gelin önce bu kuşaklara bir göz atalım. Baby Boomers kuşağı daha kuralcı ve başarı odaklı. X kuşağı şüpheci ve rekabet odaklı. Y kuşağı daha sorgulayıcı. Z kuşağı geleneksellikten uzak olarak görülüyor.
Bireyler doğdukları yıllara bağlı olarak bir kuşak içerisinde tek tipleştirilerek, ortak bir takım özellikleri yalnızca göz önünde bulundurularak değerlendirilmemelidirler. Ülkeden ülkeye farklılık gösterecek olan bu durum aynı ülke içerisinde farklı coğrafyalar arasında dahi farklılık gösterebilmektedir. Öyle ki Batı coğrafyasında yetişen bir bireyle Doğu coğrafyasında yetişen bir bireyin birbirinden farklı özellikleri göz önünde bulundurulduğunda eminim ne demek istediğim daha net anlaşılacaktır.
X, Y, Z veya işte Baby Boomer dahil daha çok Hristiyan Batı normları içinde tanımlandıkları ve o ülke kuşakları için geçerli olduğu kanaatindeyim. Yani bunlara tekabül eden Türkiye'de belli bir toplum kesimi yok mu? Var. Yani ama biz eğer Türkiye'deki kuşaklardan bahsediyorsak bizim kuşaklardan ziyade bizim Türk gençliği diye bir grup yapmamız ve o Türk gençliği noktasında ve o açıdan oraya bakmamızda yarar görüyorum.
Murat Menteş okuyorum.
David Salinger.
Ağzını şapırdatarak yemek yiyen insanları kaldırırdım ortadan.
Yalan söylenmemesini sağlamaya çalışırdım.
Galiba adaletsizliği, haksızlığa gelemiyorum çünkü pek.
İşini iyi yapanlar var, çok değerli içerikler üretenler var. Ama büyük bir çoğunluğu maalesef genellemeden hoşlanmasam da sorunlu içerikler ortaya çıkarıyorlar ve kötü bir örnek oluşturuyorlar bana sorarsan.
İçlerinden bazı istisnalar dışında hemen hemen hepsi çöp.
Biraz ön yargılıyım YouTube'a ve YouTuber'lara karşı ama işini gerçekten iyi yapan ve güzel içerikler üretenler var ama bir ön yargım var.
Grup çalışması her zaman için daha iyi sonuçlar doğurur. Bireysellik zaman zaman inisiyatif alman gerektiğini alman gerekir. Ama grup çalışması her zaman kazandırır.
Bence bireysellik.
Azim, hırsın fazlası kötü hissettirir ve kötü sonuçlar doğurur. Azimin fazlası her zaman iyi eder insan. Beni ne mutlu ediyor? Bir tebessüm mutlu eder beni.
Eşim.
Yani yanımda arkadaşlarım, sevdiğim insanlar, onlarla birlikte olduğum zaman genelde mutluyum.
Gora. Bana göre dünya tarihinde yapılmış en komik film Gora'dır.
Şimdi Yahşi Batı aklıma geldi Cem Yılmaz'ın.
Sevmem.
Para önemli. Hatta para önemsiz diyenler yalan söylüyor.
Para da önemlidir.
Bir şeye sahip olmanın önemi yok gençlerde. Sadece dinlemiş olması, sadece yaşamış olması yeterli oluyor. Dünyayı gezmek hedefleri örneğin. Bütün dünyada baktığımız zaman belki de dijital aktivizmle başlayan bir şey. Herhangi bir toplumsal olay olduğu zaman bir ses çıkarma isteği. Yani bu bütün dünyada böyle, sadece ülke bazında söylemiyorum. Orada olduğunu belli etme.
Öncelikli olarak hızlılar ve analitik düşünme becerisine sahipler. Ancak bu hızlı ve analitik düşünme yetisi çok bireyci, çok bireysel. Toplumsallaşmakla ilgili veya topluma bir fayda sağlamakla ilgili, daha sosyolojik bir bağlamda bunu değerlendirebilmekle ilgili herhangi bir kaygıları yok. Daha bireyseller, daha bireyciler. Dolayısıyla bu gençleri bir ekip çalışması içerisinde, bir ekip motivasyonu içerisinde değerlendirebilmek çok da gerçekçi olmamakta. Çaba harcamak, emek vermek ve bunların neticesinde bir şeyler kazanmak bu gençlerin çok da fazla algısında olan bir durum değil. Onlar için önemli olan kısa zamanda az emek sarf ederek çok büyük paralar kazanmak üzerine. Çok dürtüseller, sabretme olgusu bu kuşak bireylerde maalesef yok.
Teknolojinin içinde biz doğduk. X ve Y kuşağına göre yani teknolojiye daha hakimiz. Benden büyük yaştakiler daha böyle kafa yapısı olarak daha korumacı, biraz daha sıkılar. Ama benim yaşıtlarım öyle değil.
İngiltere'deki Z kuşağıyla belki Nişantaşı'ndaki Z kuşağı aynı davranış biçimi sergileyebiliyor ama Türkiye geneline baktığım zaman kesinlikle uymuyor yani.
Bireyselliklerine değer verilen ve yaratıcılıklarını geliştirecek olan fırsatları onlara sunmak, evet, ama onun da öncesinde anlaşılabildiklerini onlara hissettirmek belki de en temel başlangıç noktası olacaktır diye düşünüyorum.
Ona uygun sloganlar, ona uygun filmler, ona uygun reklamlar yapılması şart.
Kaç yaşındasınız? Kendinizi hangi kuşağa ait görüyorsunuz? Kuşaklar gerçekten de var mı?
Kendimi aslında evet o kuşakta hissediyorum.
Olgunluk meselesine gelince özellikle ya bunun kuşakla çok alakası olduğunu düşünmüyorum.
Ben Z kuşağındanım ve kendimi Z kuşağından hissediyorum.
X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı bu tamamen uydurma bir şeydir. Safsatadır.
Teknoloji onların her şeyi ve teknoloji eşittir hız.